Haber61 TV ekranlarından hepinize mutlu günler sevgili izleyenler. Trabzon Fatih Devlet Hastanesi'ndeyiz. Neden buradayız? Hemen onu da cevaplayacağız. Bu soruyu da cevaplayacağız. Tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de aşılama işlemi son sürat devam ediyor. İnsanların bazısında bir karamsarlık söz konusu. Bunları aydınlatmak ve bunların önüne geçebilmek adına da Fatih Devlet Hastanesi başhekimimiz bizlerle birlikte hem kendisini tanıyacağız hem aşıdaki geldiğimiz son durumu öğreneceğiz. Özellikle neden Fatih Devlet Hastanesi'ni seçtik? Biontech aşısının burada yapıldığını haberlerimizde de sizlere aktarmıştık. Ama istedik ki sizler de uygulamalı bu şekilde görün. Ramazan gündüz vaktinde geldik ve birazdan da aşı için sıraya girmiş, aşısı çıkmış bir vatandaşımızın da aşılama işlemini ekranlarınıza getireceğiz. Hocam bu yoğun gündemde bizi kırmadınız. Öncelikle teşekkür edelim.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Bu aşılama işinin bu Covid sürecinde, pandemi sürecinde en önemli etkenlerden birisi. Bu işi başarmanın en önemli sonuçlarını ancak aşıyla alabiliriz. Bu farkındalığı ortaya çıkarmak için bize bu fırsatı verdiğiniz için ben de size çok teşekkür ediyorum. Tam gaz aşıya devam ediyoruz diyorum.
Hocam tabii Sinovac mı Biontech mi çok fazla tartışmaları beraberinde getirdi. Sinovac Çin menşeli, Biontech Avrupa menşeli, Alman menşeli bir aşı olarak gündeme geldi. İnsanlar da haliyle bunun tedirginliği içerisindeydiler ilk dönemde ama Sayın Sağlık Bakanımız da önemli vurguluyor. Covid'in bulaşıcılığını önleyebilmek ve bağışıklığı arttırabilmek açısından da bunu muhakkak ve muhakkak vurulmamız gerektiğini ifade etti. Önce 65 yaş üstüyle başlandı. Şu anda da o rakam giderek aşağıya doğru gelmeye başladı. 55 yaşına kadar indirildi. Büyük olasılıkla da Nisan, Mayıs, Haziran aylarına sonuna kadar da 40'lara kadar inmesini arzu ediyoruz. Tabii bilgiler sizde, neler söyleyeceksiniz hocam?
Bu işin anası kesinlikle aşı, yani daha önceden yani korunma birinci ayak ama korunmanın da devamında bu işin öncelikle bitirilebilmesi için kesinlikle aşı. Aşıda ben 31 yıllık hekimim. Kesinlikle şu anda ne bulursan onu yap modunda olması lazım vatandaşlarımız. Yani illa yok Biontech, yok Sinovac, yok AstraZeneca değil. Şu anda ne bulunursa devletimiz şu anda iki aşıyı zaten hızlı bir şekilde hizmetimize sundu. Dolayısıyla kesinlikle bu bulduğumuz imkanı hangisi ise hiç önemli değil. Burada önemli olan vücudumuza yapılan herhangi bir aşı vücudumuzda bir antikor oluşturuyor. O antikor bizi virüse karşı koruyor.
Birisi %80 korur, birisi %90 korur. Önemli değil, mühim olan bir an önce korunmak. Aksi takdirde bu hastalığı yenmemiz mümkün değildir. Elimizdeki en mühim, en önemli silah budur. Geldiğimiz noktada bunu özellikle şu anda 55 yaşa inmiş durumda. Daha önceden mesela ilk pikte biz bunu gördük. Yoğun bakımlarımız, servislerimiz yaşlı hastalarımızla doluydu. Şu anda görüyoruz ki servislerimizde yaşlı hastalar orana vurduğumuz zaman son derece azaldı. Tam tersine aşılanmayan grup hastalanmaya başladı. Dolayısıyla elimizdeki bu çok mühim olan silahı kullanmamız gerekiyor. Yine size teşekkür ediyorum. Bu farkındalığı
Devam edeceğiz hocam. Hocamla devam edeceğiz. Geçmiş olsun diyelim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasıl hissediyorsunuz? Sinovac mı, Biontech mi?
Biontech.
Biontech aşısı. Tercih olarak siz mi tercih ettiniz yoksa bir fikir sahibi miydiniz daha öncesinde?
Fikir sahibiyim. Özellikle tercih ettim. Açıkçası yurt dışına çıkışlarda böyle bir söylenti var. Henüz bilmiyoruz kesin ama.
Hani Biontech vurulanlar Avrupa'ya serbestlik, Sinovac'ı vurulanların Avrupa'ya giriş yasağı konusu.
Evet, daha geçerli. Şu an kabul edilmediğiyle ilgili bir söylenti oldu.
Evet. Siz yurt dışında ikamet ediyorsunuz sanıyorum.
Hayır, yurt dışına evet olası çıkış durumunda belki daha geçerli olur diye Biontech tercih ettim.
Olası bir. Sizin gibi aşı çıkıp da vurulmak isteyenlere tavsiyeniz, öneriniz ne olur bir vatandaş olarak?
Yani, yani aşının alternatifi yok. Başka bir alternatif yok. Aşı olmamız gerekiyor.
Virüs geçirdiniz mi?
Hayır, geçirmedim.
Geçirmeden korunma yöntemini tercih ettiniz.
Evet, korunma. Aynen, çok da rahatladım şu an açıkçası.
Teşekkür edelim size.
Ben teşekkür ederim.
Evet hocam, devam edelim. Canlı canlı Biontech mi, Sinovac mı? Bunun da cevabını aldık. Siz aslında çok güzel söylediniz. Tabii burada firmaların isimlerine takılmadan bir an önce aşı bağışıklığını arttırmamız gerektiğini özellikle vurguladınız. Karadeniz özellikle kırmızı bölgeden çıkamadık hocam bu noktada ve her geçen günde maalesef ki bindelik dilime vurduğumuzda yukarı ivmelenen, Nisan'da pik yapması beklenilen ve onunla yüzleşen ve insanların artık bir bıkkınlık haline getirdiği bir semptomla maalesef ki karşı karşıyayız. Özellikle buna Ramazan ayı da eklenince biraz daha esnek davranılıyormuş gibi bir yorum ortaya çıkıyor. Katılıyor musunuz? Neler söyleyeceksiniz konuyla ilgili?
Biz Fatih Devlet Hastanesi olarak ikinci ayakta başladık. İlk önce Kanuni Eğitim Araştırma Hastanesi'nden başlandı. Sonra merkezde de olması ihtiyacına binaen Fatih Devlet Hastanemizin de 2 haftadan beri Biontech aşısına başladık. Açtığımız kontenjan 384 kontenjan açıyoruz MHRS'de ve 384'de doluyor Allah'a şükür. O yönden aslında Ramazan'ın öyle bir olumsuz katkısını en azından biz Fatih Devlet Hastanesi olarak görmüyoruz. Onun için de halkımıza teşekkür ediyoruz.
Hocam kaç Sinovac, kaç Biontech geldi? Şu ana kadar veriler bilmiyorum elinizde var mı? Kaç kişi aşılandı sizden, yani Fatih Devlet Hastanesi'nde?
Şu anda rakamları yanlış söyleyebilirim.
Yaklaşık olarak bir rakam vardır sanıyorum.
5000 civarında olması gerekir. Öncelikle zaten dediğim gibi daha önceden biz Sinovac yapıyorduk. Şu anda yaptığımız Sinovac şeysi düştü. Sadece ilk yapılan randevu verdiğimiz Sinovac'ların ikincisini yapıyoruz. Onun dışında BioNTech'e ağırlık verdiğimiz için biz sadece ikinci aşıları yapıyoruz Sinovac'ın. Birinci yeniden bir randevu vermiyoruz. Dolayısıyla Sinovac randevumuz giderek düşüyor. Ama bu arada BioNTech'te de %100'lük bir doluluk oranımız var.
BioNTech'te %100'lük bir doluluk oranı var.
384.
Hocam randevuların hepsine vatandaşlar iştirak ediyorlar mı? Yani randevuya gelmeyip de ona aşı çıkanların o aşının akıbeti ne oluyor?
Biz onu şu ana kadar zayi durumu biliyorsunuz, bunun belirli açıldıktan sonra belirli bir en fazla 6 saat içerisinde kullanılması gerekiyor. Sulandıktan sonra da yarım saat içerisinde. Dolayısıyla biz onu da dikkate alarak arkadaşlarımız gerekirse yarın randevusu olanları çağırarak zayiatımızı minimumda tutmaya çalışıyoruz ve şu ana kadar da o konuda çok başarılıyız.
Hocam bir hekim olarak bundan sonrasını nasıl görüyorsunuz? Aşılanma, tam aşılanma, tüm dünya aslında bununla yüzleşiyor ve tam aşılanma anladığımız kadarıyla gerçekleşmeden de bunun önüne geçilmeyecek bir hastalık şeklinde duruyor. Öyle insanlar var ki biz daha ilkiyle tanışmadan üçüncü pozitif vakasını yaşayan, bu hastalıkla uğraşan insanlar da var.
Kesinlikle yani insanların aşılanmadan bu işten kurtulacağımızı düşünmüyoruz. Yani bu arada aşırı rakamlar
Veriler de geldi, evet, teşekkür edelim.
BioNTech 2020 76, Sinovac 11.000 tane yapmışız.
Evet.
Bu dünyada hiç aşıya ulaşamamış ülkeleri düşünürsek bir Trabzon'umuzda bu kadar sayıda bir aşı gerçekten bir başarıdır. Devletimize gerçekten büyüklerimize bu manada teşekkür ediyoruz. Yani bunun artırmanın yolu yok. Yani bu zinciri kırmanın yolu, çünkü bu bulaşla olan bir mikrop. Bunu kırmanın yolu ya kendimizde antikor oluşturacağız, biz de çoğalmasını engelleyeceğiz ya da izole olacağız. Sonuna kadar izole olamayacağımıza göre bu hayattan bağdaşmaz. Dolayısıyla bunun tek bir yolu var, o da aşı olmak ve biz de bu konuda bu doğrultuda doğru yolda olduğumuzu düşünüyorum.
Devam edeceğiz. Bir abimiz daha geldi. Geçmiş olsun dileyelim.
Galiba tanıyoruz ama tabii ki hem de gösterelim bu arada sevgili kameramanım Emrah ekranlara getiriyor. Bu arada sizi de tanıyalım.
Turgut Yıldız.
Geçmiş olsun diyelim. Bastırın Turgut Bey aşıyı. Neler söyleyeceksiniz? Biontech mi Sinovac mı?
Biontech.
Biontech vuruldunuz. Bu aşıyı vurulmadan önce bir fikir sahibi miydiniz? Bir kararsızlık hakimdi vatandaşlarda. Siz nasıl bu kanıya vardınız ve BioNTech'e tercih ettiniz?
Vallahi BioNTech'e tercih etmemin sebebi, pardon. Atatürk ne demiş? Beni Türk hekimlerine emanet ediniz diye. Asıl bu şeyi çıkaran Türk hekimleri Almanya'daki. Ondan dolayı, yoksa başka bir şey yok yani. Ondan dolayı.
Teşekkür ederim. Evet, aşının mucitleri Türk hekimler olduğu için de BioNTech'in tercihi çok ilginç. İlk kez duydum vallahi. Çok enteresan.
Yani, evet, evet.
Burada da aslında bir milliyetçilik durumu söz konusu. Hocam tabii şunu da soracağım. Yerli aşının da 3. faz çalışmalarına geçildi. Orada da çok olumlu sonuçlar var. Tabii Türk sağlık sektöründen böyle bir hamlenin geliyor olması sağlıkta da ne kadar ilerlediğimizin bir göstergesi aslında.
Kesinlikle.
Neler söyleyeceksiniz hocam?
Yani bu bizim için ne kadar başarılı olduğumuzun da aslında bir tescilli olacak, teyidi olmuş olacak. Yani hem özellikle BioNTech tarafında da yine bir ucunda Türk'ün olması, artı kısa bir süre içerisinde de inşallah Türkiye'de bu aşının yapılıyor olması, sağlıkta ne kadar aslında bu işi ileri götürdüğümüzün bir göstergesidir. Bu şekilde katkısı olan bütün büyüklerimize teşekkür ediyorum tekrar.
Hocam bize en çok sorulan sorulardan bir tanesini ben de hazır yeri gelmişken size yönelteyim. Sinovac aşısının ilk dozunu vurduran BioNTech aşısını ikinci doz olarak vurdurabiliyor mu? Böyle bir soru sıkça bize geldi ve aşının bağışıklık oranı, yani o antikoru yükseltme evresi ortalama kaç ay sürüyor?
Yani kesinlikle hangi aşıyla başlanılmışsa onunla gidilmesi lazım. Ha, bir aşıyı yaptırdıktan sonra eğer antikor düzeyinize bakarsanız eğer oluşmamışsa ikinci başka bir aşıyı yapabilirsiniz. Ama ilk aşıyı diyelim Sinovac yaptırdınız, ondan sonra ikinciyi BioNTech yaptırmak teknik olarak doğru değildir. Çünkü vücuda siz bir uyaran veriyorsunuz. Yani aşı dediğimiz bir antijen veriyorsunuz vücuda. Bir uyarı veriyorsunuz. Bu belirli bir süre sonra, bir ay sonra, 28 gün sonra ikinci bir uyarı daha veriyorsunuz. Dolayısıyla oradaki amaç zaten iki doz neden veriliyor? Bu uyarının gerçek manada daha etkili olması için. Siz o sinyali başka bir sinyal olarak verirseniz o zaman yeterli istediğimiz cevabı alamayabiliriz. Onun için kesinlikle hangi aşı olursa olsun dediğimiz gibi ana parola Hangi aşıyı bulursan ol, o aşının yapılma usulüne göre yani firma, üretici firma nasıl tarif ediyorsa o şekilde kullanmak. Ha bunun sonuçta hiçbir tanesi %100 değildir. Eğer %100 olmadığına, yani daha sonraki tetkiklerde antikor düzeylerinin bakılarak tescilinden sonra başka bir aşıyla yola devam edilebilir ama başlangıçta herhangi bir aşı yapıldıysa ikinci dozu kesinlikle hangi aşıyla başlanıldıysa odur. Kesinlikle bu manada bir tedirginlik göstermeye gerek yoktur.
Hocam ciddi yan etki semptomlarıyla karşılaştınız mı? Özellikle bazı kişilerde aşı 65 yaş üstü vurulan bazı insanlarda işte kol ağrıması, kolda uyuşma, mide bulantısı, hatta öyle vakalar duyduk ki aşıdan sonra ilk dozundan sonra normal Covid hastalığını geçirmişçesine hastanede tedavi gören hastalara da denk gelindi. Bununla ilgili neler söylersiniz?
Bizim Fatih Devlet Hastanesi'nde az önce de söylediğimiz gibi 10 bin, 11 bin toplam 13 bin aşı yaptık. BioNTech'te bu çok konuşuluyordu, çok söyleniyordu. Aslında bizim en azından bu 2000 tane uygulamamızda böyle olmadığını gördük. Kısa klasik aşı uygulama yerinde lokal reaksiyonlar, basit şikayetler, işte fenalık hissi gibi ileri müdahale gerektirmeyecek şekilde bir bulgularla karşılaştık. O da bizim için büyük bir mutluluk göstergesi.
Hocam çok çok teşekkür edelim. Vatandaşlara son olarak bir mesajınız var mı? Özellikle aşı vurdurmaktan çekinen, korkan ve ayakları hastaneye gelmek istemeyen. Tabii Covid illetiyle uğraştığımız için insanların birçoğu hastalık illetiyle de uğraşırken korkudan hastanelere gitmemeye de başladı. Sadece belki Covid'den korunuyoruz diyoruz ama farklı kalp semptomları ve farklı reaksiyonlarla karşı karşıya kalınan birçok insan da var maalesef ki. Onlara bir mesajınız var mı?
Yani kesinlikle bu bir savaş. Yani bir savaşta insan ne gerekiyorsa onun en iyisini yapması lazım. Bunun tek yolu da aşı. Yani biz aylarca, yıllarca eve kapanıp kısılıp hani izolasyon tamam, izolasyon acil durumlar için ama bunu nihai olarak sona erdirebilmemiz için kesinlikle bunun şu anda tıbbi olarak ortaya konulan çözümü aşıdır. Aşının da Allah'a şükür iki tane şu anda arkası da gelecek şekilde bir elimizde imkan var. Bu imkanı ne olur sonuna kadar kullanalım. Gerçekten bizim hem altyapımız, imkanımız var aslında. Olan bir imkanı kullanmamak ne insanidir ne İslamidir. Onun için Ramazan'da da fetvamızı da aldık. Onun için ne bulursak aşılanalım diyeceğim budur.
Elimizde şu anda tek silahımız o.
Hocamı da dinleyelim, onu da tanıyalım.
Ben enfeksiyon hemşiresiyim bu arada. Yani elimizde şu anda Başhekim Bey'in söylediği gibi bu bir savaş. Ve elimizdeki tek silahımız aşıysa niye kullanmıyoruz? Değil mi? İnsanlarımız şu an evet korkuyoruz. Evet korkuyoruz. Evet şey yapıyoruz ama
Hocam şöyle bir algı var. Yani bunun uzun süreçte esasında hangi tür yan etkilerinin geleceğinden insanlar bir noktada da bu çekingeyi yaşıyorlar.
Evet, haklılar. Doğru. Evet, önümüzü göremiyoruz. Bunun bir literatürü yok. Evet, bunun bir geçmişi yok. Ama hiçbir aşının da ilk başladığında şey yoktu ki. Yani bundan önceki aşıların da ilk başlangıcı böyleydi. Evet. Yani bu efendim kuduz aşısında da, tetanoz aşısında da, her aşıda ilk başlangıçta bir literatür, yani bir geçmişi yoktu zaten ki. Şu andaki var olan bir geçmişi yok. Evet, bir öngörümüz yok bu konuyla ilgili ama elimizdeki tek silah bu. Yani bundan başka sığınacağımız bir şey yoksa niye bunca ölüm, evet insanlar medyayı izliyorlarsa bunca insanlar ölüyor ya da yoğun bakımlarımız bu kadar doluyken niye bunun tedbirini almayalım? Öyle değil mi ama? Evet. Elimizde bu, kullanmamız gerekiyor ve devletimiz de bu imkanları bize sağlamış, elimizde var. Gerçekten de biz üzülüyoruz. Bakın burada bu gördüğünüz gibi kaç oda şey yaptık ve sağlık personeli bu kadar imkansızlıklar içerisinde, çalışan imkansızlıklar içerisinde biz yine de aşı şeyini o kadar oluşturmaya çalışırken insanların buna duyarlılık göstermemesi bizi üzüyor şahsen.
Çok teşekkür ederim. Olağanüstü ifadeler kullandı esasında. Yayına başlamadan önce de hocam ben yanlış söyleyebilirim. 3 oda tahsis edildi. Aşı odası olarak 4 oda, düzeltelim hemen.
4 oda.
4 oda tahsis edildi ve hocam o kadar güzel bir şey söyledi ki bu kadar teknik imkansızlık diyelim aslında, yetersizlik. Çünkü tüm dünya olduğu gibi evet, Türkiye'de bununla beraber boğuşuyor. Az önce ifade etti. Rakamlar bilmiyorum var mı elinizde ama hastanenin yoğun bakım Covid doluluk oranı nedir hocam?
Yani %70 civarında her zaman çok sıkıştığımız, yer bulamadığımız, acilde beklettiğimiz hastamız bizim Fatih Devlet Hastanesi olarak çok az. Biz üçüncü pikte başlangıçtan itibaren girdik Covid'in bütün şeysine. Hem polikliniğimiz var, hem servisimiz var, hem yoğun bakımımız var. Şu anda başlangıçta 24 yatak tahsis etmiştik. Sonra yoğun bakım ihtiyacının Covid tarafında olmaması üzerine şu anda 16 yatakla hizmet veriyoruz ve 16 yatağın aşağı yukarı 4-5 yatağı boş. Bu da bizim için sevindirici bir şey. Başta da söylediğim gibi özellikle bu yoğun bakımlarda ilk pikte gördüğümüz yaşlı hastalarımızın oranı düşüyor. Genç hastalarımızın oranı artıyor. Aşılanmamış. Bu da aşının ne kadar aslında Etkili olduğunu yaşadığımız bu süreçte görüyoruz aslında. Çok net bir şekilde.
Bulaşmama gibi bir garantisi yok ama en azından bulaştığında bile o etkiyi...
Hafif geçiriyor. Evet. Yani aşılananların en azından bazen şöyle deniyor, işte iki tane aşısı olan kendi personellerimizde de var ama sonuçta başta da söyledik, bu %100 etki etmiyor ama biz şunu görüyoruz, yoğun bakıma düşme sürecini, kliniği ağır atlatma sürecini kesinlikle azalttığını kendi buradaki hastanemizdeki uygulamada çok net bir şekilde görüyoruz.
Hocam çok çok teşekkür edelim.
Ben de teşekkür ederim.
Fatih Devlet Hastanesi Başhekimi ile birlikteydik. Covid-19 aşılarının yapıldığı, Biontech ve Sinovac aşılarının yapıldığı alanı hocamla birlikte gezdik. Bunun gibi 4 tane daha aşılama odasının olduğunu söyleyelim. Sevgili Emrah'tan rica edeyim. Buradaki çalışan personel arkadaşlarımızı ve hekim arkadaşlarımızı da göstersinler. Onlar cefakar bir şekilde insanları, yani randevulu hastaneye gelip aşısını vurulmak için bekleyenlere hizmetlerini sorunsuz bir şekilde veriyorlar. Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Temel Berber.
Biontech aşısı vurulduğunu sanıyorum.
Evet.
Neden tercih ettiniz? Korku var mıydı? Özellikle Ramazan ayındayız.
Hayır.
Ve Diyanet İşleri Başkanlığı'nın fetvasında da aşının oruç bozmadığını, burada birinci derece öncelik sağlık olduğu ifade edilmişti. Sizin görüşlerinizi vatandaş olarak çok merak ediyoruz.
Valla her vatandaş bu aşıya kim erişebiliyorsa olması gerektiğini düşünen insanlardan birisiyim. Hakikaten korunmak amaçlı bunu herkesin yapılması gerekiyor. Ya ben hiçbir şey düşünmedim. Sıram geldiği gün geldim, bugün oldum.
Aşı kıyaslaması da yapmadınız. Yani aşıyı vurulayım da hangisi olursa olsun.
Yapmadım. Hayır, hayır, hayır. Hangisi olursa olsun. Tabii tabii. Zaten hocaların söylediklerine göre yeter ki aşıya ulaşın. Yani benim için oydu hedef.
Ve buna da ulaştınız bugün itibariyle.
Bugün nasip oldu. Bugün de olduk. Hayırlısı.
Evde bekleyenler, korkanlara bir mesajınız var mı?
Vallahi herkes gelsin aşısını vurulsun.
Çok teşekkür ederim. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Kolay.
Evet, Fatih Devlet Hastanesi'nde Covid-19 aşıları hummalı bir şekilde yapılıyor ve Biontech aşısının da Fatih Devlet Hastanesi'nde yapıldığını ifade edelim. Buradaki izlenimleri, vatandaşların aşı öncesinde ve sonrasındaki yaşadıkları bu durumu ekranlara getirdik. Ben Tuncay Lako, sevgili Emrah Paça ile birlikte başka bir haberde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.